Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubu adına uzun zamandan sonra ilk defa gelen bir temel kanun hakkında görüşeceğim. Çorba torba kanunu hakkında konuşmaya o kadar alışmışız ki temel kanun hakkında görüşmeyi de özlemişiz. Bu arada bunu da bir not olarak belirtmek istiyorum. Meclis Genel Kurulu'na getirilen bu kanun teklifi sağlık sektöründe bir takım sorunları çözmek için hazırlanmış. Ben öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Ben Sağlık Bakanı ile alakalı çok objektif görüşler belirtmekte zorlanabilirim. Ama bu kötü giden şeyleri söylememe de engel değil. Benim kızım Türkiye'nin ilk Covid vakası. İlk ve 72 gün karantinada kaldı. O 72 gün boyunca bir anne baba olarak ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Böyle bir hastalıkla tanışmamış Türkiye. Akıbeti hakkında bir takım endişeleriniz var. Ve o gün Sayın Sağlık Bakanı ilk o aradı duyunca ve 72 gün boyunca görevlendirdiği bir Sağlık Bakan Yardımcısıyla Sayın Profesör Sema Hanımefendi, o da ayrıldı bakanlıktan. Onun vasıtasıyla günübirlik her gün kızımın o sürecini takip etti. Oradan bir vefa borcumuz var. Burada söylemek benim vazifemdi. Ama bu kanunla ilgili kanaatlerimi belirtmeme de engel değil. Bunu da ifade etmek istiyorum. Sağlık sistemimizde yaklaşık 10 yılda ciddi bozulmalar var farkındaysanız. Bunların başında, en başında randevu. Artık hastanelerde kuyruk kalmadı diyorlar ya, doğru. Artık kuyruklar evde. Giriyorsunuz bilgisayara, 7 ay sonraya endokrin muayenesi için gün alıyorsunuz. 7 ay sonra endokrin muayenesi yapıldıktan sonra size bir MR çekmemiz lazım. Ne zaman? O da bir 7 ay sonra. 14 ay. Eğer hasta, ben hekim değilim ama etrafımızda cereyan eden olaylardan bakıyorum. Hasta eğer bir tiroid FA'sıysa 14 ayda 1. evreden 4. evreye geçmiş hasta lillahi Fatiha. Niye? 7 ay sonra randevu verdiniz. Bir 7 ay sonra da MR randevusu verdiniz. Hastanın ölümünü bekleyeceksiniz. Başka çareniz yok. Kocaeli'nde örnek vereceğim. Seçmenlerle alakalı en çok talep son 3 senedir özellikle hasta randevusu, muayene randevusu almaktan geliyor. Bize gelen telefonların %90'ı ya yoğun bakım talebi veyahut da hasta randevusu. Şehir hastanesi açıldı. Şehir hastanesi henüz tam düzene oturamadığı için yoğunluk var. Esas yoğunluk nereden kaynaklanıyor ben size söyleyeceğim. Türkiye'nin bir problemi var. Hiç kabul etmeseniz de Türkiye'de ciddi bir sessiz istila var. Göçmen var. İstilacı bir güruh Türkiye'ye 15 milyonu getirdi attı. Bu 15 milyon bütün sağlık sistemi Türkiye'nin nüfusuna göre organize edilmişken ilave 15 milyon ve bunlar da çok önemli merkezlerde biriktiler. Onlara sağlık hizmeti vermeye yetişemiyor Sağlık Bakanlığı. Birileri diyor ki ya onlar bedava olur. Hayır, bedava olmuyor, onu ben biliyorum. Avrupa Birliği bunların sağlık hizmetlerine karşılık bir para ödüyor. Ya arkadaş, Avrupa Birliği parayı ödeyene siz muayene ediyorsunuz. Sigortasından prim kestiniz hastaya bakamıyorsunuz. Kendi Türk vatandaşınıza randevu veremiyorsunuz. Sığınmacı deposu yaptıkları Türkiye'de sağlık sistemini çökerten bir ciddi sessiz istilayla karşı karşıyayız. Kendi bölgeme ait bir şey söyleyeceğim. Ben Kocaeli'liyim. Kandıra'da, Kandıra bizim en eski ilçelerimizden birisi. Kandıra'da doktorumuz yok. Hangi doktor yok? 2 haftada bir kardiyoloji doktoru getiriyor. Köylerde Kandıra'nın 96 tane köyü var. Köylerde yaşayanlar da biliyorsunuz yaş olarak ciddi, yaşları ilerlemiş insanlar artık köylerde mukim. Bu insanların en çok ihtiyacı duyduğu doktor kardiyolog. Fakat kardiyolog 2 haftada bir gelecek. <clears throat> Bağırganlı köyünde Mustafa, bizim muhtar Mustafa bir kalp krizi geçirse ne olacağını anlamadan gider. Niye? Onu muayene edecek doktor yok. 2 haftada bir geliyor Kandıra'ya. O da bizim Mustafa'ya sıra gelmeden Mustafa köye geri dönüyor. Sadece o mu? Göz doktoru haftada bir gün geliyor. Kulak burun boğaz doktoru arada aklına eserse geliyor. Çocuk doktoru yok. Böyle sağlık sistemi içerisinde Sağlık Bakanlığı'nın iyi yaptığı şeyleri söylerken yapmadığı şeyleri de anlatmak istiyorum. Türkiye'nin gayri safi milli hasılasına çok önemli bir destek veriyor Kocaeli. Belki de Sağlık Bakanlığı bütçesinin tamamını Kocaeli ilinden alınan vergilerden karşılıyor ama Kocaeli'ne sağlık hizmeti vermiyor. Kocaeli'nde bir şehir hastanesi açtılar. Kandır'a 50 kilometre mesafede. Herhangi bir köyüne 100 kilometre mesafede. İzmit'te ve Derince'de araştırma hastanelerimiz var. Onları da 2024 yılında yatırım programına aldık, yıkıyoruz dediler. Cumhurbaşkanlığı yatırım programında bu hastanelere ait hiçbir ödenek yok. Ama milleti o hastaneleri yıkıp hasta yaratmak için şehir hastanesi de o merkezdeki hastaneleri yıkmaya başladılar. Yatırım programında da böyle bir hastane yok. Evet, ben hekimlerin durumundan bahsetmek istiyorum. Hekimler 5 dakikada bir muayene etmek zorundalar. Bu 5 dakika bazen yetmiyor. 2 dakikaya düştü muayene süreçleri. Ya 2 dakikada siz dişlerinizi fırçalayabiliyor musunuz? Bir hekim bir hastaya 2 dakikada nasıl muayene edecek? Nasıl teşhis koyacak? Mümkün mü böyle bir şey? Türkiye'de sağlık sistemi konuşurken insan odaklı düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Biraz kazanca yönelik, ticarete yönelik düşünüldüğü zaman insan odaklı olmayan bu sağlık sisteminde insanların ölümünü beklemekten başka hiçbir çaresi kalmıyor. Bir sorunda sağlıkta şiddet meselesi. Gün geçmiyor ki bir hastanede vandalların bir tanesi bir doktora saldırmasın. Ve bunlar da gerekli cezayı almadıkları için hiç kimse de bundan imtina etmiyor. Artık doktorlar hasta gördüklerinde korkarak çıkıyorlar. Ben gece nöbetlerine gidiyorum bizim devlet hastanelerinde, Kocaeli'nde.
Hekimler acilde alkollü birisi gelir veyahut da kalabalık bir hasta gelir diye muayeneye çıkmaya korkuyorlar. Acilde müdahale etmeye korkuyorlar. Ya ölürse, ölürse ben de ölürüm. Niye sen öleceksin diyor. Baksanıza çok kalabalık gelmişler. Bunlar bize saldırı diyor. Bunu söyleyen hekimler. Bu ülkeye hizmet etmek için anaların babaların yanlarından ayrılıp senelerce eğitim gören, daha sonra devletin gösterdiği yerlerde hizmet etmeye çalışan genç hekimler. Ve biz bu hekimlerin kıyılmasına göz yumuyoruz. Bu hekimlerin önemli bir kısmı da özellikle tıp fakültelerini bitiren öğrencilerin önemli bir kısmı da yurt dışına çıkmak için ciddi yollar arıyorlar. Sayın Sağlık Bakanı para yüzünden söyledi ama para değil, mobbing yüzünden. Kendilerine uygulanan şiddet yüzünden, kendilerine verilmeyen değer yüzünden. Biraz da burada Sağlık Bakanlığı ile beraber toplumu da duyarlı olmaya davet ediyorum. Hekimlerin gördüğü şiddet konusunda sadece hükümetin yaptırım yapmasından ziyade toplumda bireylerinde bu konuda yeterli tepkiyi göstermediğini düşünüyorum. Bir konuda 6 tane ana bilim dalından yan dal olarak yoğun bakım yan dalı yapma fırsatı vardı. 2011 yılında bu yasa çıkmıştı hatırlıyorum. Şimdi acil bakımdaki doktorları da yan dal olarak 7. dal olarak vermişler. Su gelince teyemmüm bozulur diye bir şey geldi. Kocaeli Üniversitesi Rektörü Sayın Saadettin Hülagü de geldi burada ama ben yine de söyleyeyim. Acil bakım doktoru eğer iç hastalıkları ile ilgili herhangi bir eğitim görmediyse yoğun bakımda yetersiz kalır. Bunu kim diyor? Yaklaşık başkanlığını yaptığım vakıfta 3000'e yakın hekim yetiştirmiş bir vakıf başkanı olarak öğrencilerimin söylediğinden söylüyorum. İfade ettikleri şu: yoğun bakım doktoru öncelikle acil eğitimi gören doktorlardan olmaz. Bunların iç hastalıkları konusunda bir eğitim görmesi lazım. Yoğun bakım doktorlarının bu konuda çok ciddi bir feryadı var. Umuyorum Sağlık Bakanımız onların bu feryatlarına kulak verir. Bir meselemiz de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eksiği olan askeri hastaneler. Bakın Doğu ve Güneydoğu'da Kahraman Mehmetçiğin yaptığı operasyonlar sonucu yaralıların Doğu ve Güneydoğu'da tedavileri sırasında bazı aksamaların, bazı duyarsızlıkların var olduğu kulaklarımıza geliyor. Askeri hastanelerin yok olmasıyla beraber harp cerrahisi diye bir mesele ortadan kalkmış. Harp cerrahisi farklı bir cerrahi. Kendine ait başka bir eğitim uzmanlığı gerektiren bir şey. Cerrahları harp cerrahisine yönlendirmekle oradaki Mehmetçiklerin ölümüne yol açarsınız. Bu konuda Sağlık Bakanımızdan en büyük talebimiz şudur. Askeri hastaneleri, yani GATA'yı, buradaki Ankara'daki GATA'yı, İstanbul'daki GATA'yı, diğer doğudaki ve güneydoğudaki askeri hastanelerin tekrar hizmete açılması Türk Silahlı Kuvvetlerine yapılabilecek en büyük hizmetlerden bir tanesi olacaktır. Ben bu kanun teklifinin iyi niyetle hazırlandığını ama yeterli hizmeti verecek maddeler içermediğini düşünüyorum. <coughs> Saygılarımla.
Teşekkürler Sayın Türkkan.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.